Hepinize merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün oyun videosu çekmiyorum. Bugün vlog videosu çekiyorum. İnşallah sesim geliyordur. Şimdi uçağa bineceğiz. Havalimanındayız. Uçağı göstereyim hatta. Evet, işte bineceğim uçak bu. Buradan gideceğiz ve buraya bineceğiz. İşte uçağa binmeye gidiyoruz. Evet. Şu an uçağa doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu tarafta da. Sanırım şuradaki uçağa bineceğiz. Şu an uçağın kapısının önündeyiz. Sıra bekliyoruz. Girmek üzereyiz. Sıra var. Birazdan gireceğiz. Sıra bize geldi. Şu an biniyoruz. Uçağın tam kapısındayız.
İstanbul Sabiha Gökçen'den Gaziantep'e uçmaktan mutluluk duyuyoruz. Son misafirlerimizin gelmesini bekliyoruz. Sonrasında uçuşa başlayacağız.
Evet, uçağın içindeyiz. Birazdan kalkacak. Son gelenleri bekliyor. Kalkınca görüşelim. Evet, şu an yavaş yavaş uçuş pistine doğru gidiyoruz. Havalanırken ben yine çekeceğim. Şimdi havalanırken görüşürüz. Evet, şu an kalkıyoruz. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Çok ses var. Kalkıyoruz. Evet, kalktık. Havadayız gördüğünüz gibi.
Evet, bulutlara doğru çıkıyoruz ve bulutlara çıktık. Artık şehir gözükmüyor. Neredeyse. Gözüküyor ama karınca kadar gözüküyor. Ve havadayız. Artık bulutlardan da yukarıdayız. Gördüğünüz gibi bulutlar aşağıda kaldı. Hala şehir gözüküyor. Biraz biraz.
Evet, sesim geliyor mu bilmiyorum. Şu an tamamen bulutların üstündeyiz gördüğünüz gibi. Hiç kara gözükmüyor. Gördüğünüz gibi. Evet, az kaldı, geldik sayılır. Şu an galiba Gaziantep'e girdik. İnerken ben yine çekeceğim. Evet, şu an bulutun içindeyiz. Evet. Gördüğünüz gibi bulutun içindeyiz. Evet, şu an gördüğünüz gibi bir gölü çekiyorum. Ve bu arada inmek üzereyiz. İnmeye hazırlanıyor. Evet, çok kötü güneş yansıyor. Çekemiyorum. Evet, gel geçti. İniyoruz. Bu arada tamı tamına 20 dakikadır inmeye çalışıyor pistte. İnmek daha rahat olacak gibi gözüküyor. Ve indik.
Evet. Gaziantep'e indik.
Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar. Emniyetiniz için ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz ve yerlerinizden kalkmayınız.
Ha, dur daha değil.
Cep telefonlarınızı şu andan itibaren kullanabilirsiniz. Lütfen uçaktan inerken kişisel eşyalarınızı yanınıza almayı, bebek can yeleklerini kabin ekibine teslim etmeyi unutmayınız.
Evet, şu an indik. Sesim geliyor mu bilmiyorum. İndik uçaktan, hatta uçağı da gösteririm birazdan. İndik, Gaziantep'teyiz. Şimdi valizlerimizi almaya gidiyoruz. Uçağımızı da yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi. Evet, şu an arabadayım. Eve doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi burası da havalimanı. Gaziantep'e gidişi de bitirmeyi unutmuşum. Şu an geldik hatta eve. Geri 15 gün geçti. Dönüşü de çektim bu arada vlog olarak. Onu da göndereceğim. Geldik. Ya bitirmeyi unutmuşum. <laughs> Şimdi hiç aklıma gelmemişti orada. Şimdi eve geldiğimde aklıma geldi. Şimdi bitireyim dedim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.